Merhaba dostlarım, Endokrin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Metformin polikistik over sendromunda ne zaman kullanılır? Bununla ilgili konuşmak istiyorum. Polikistik over sendromu insülin direnci ile sık olarak beraber bulunabilmektedir. Dolayısıyla polikistik over sendromunda olan birinde vücut kitle indeksi yirmi beşin üzerinde ise beraberinde insülin direnci varsa ya da prediyabet durumu varsa bu hastalarda tedavide metforminden faydalanabilmekteyiz. Bu hastalar genellikle diyet ve egzersiz yaptıkları zaman, e, insülin dirençleri düzelmekte ve metformin ihtiyaçları azalmaktadır. Metformini kullanma amacımız insülin dirençlerini kontrol altına alıp, e, diyet ve egzersizle uyumlarını artırmaktır. Metformin polikistik over hastalarında kısa süreli kullanılabilir.